Günaydın arkadaşlar. Bugün Karadağ'ın güneybatısında yer alan güzel şehri Tivat'tayız.
Lions roaring in the morning sun, searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way. Yeah. Birds chirping and I hear my name. Grass green and so alive. Life is happy, but it's so insane. We must merely make a strive.
Yolculuğumuz başlasın.
Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a whirl.
Günaydın arkadaşlar. Bugün Kotor'dan Tivat'a gidiyoruz ve garip bir şekilde otobüste sadece ben varım. Otobüsün ücreti bir buçuk euro ve tahminen otuz kırk dakika içinde Tivat'a varıyor. O zaman Tivat yolculuğumuz başlasın. Arkadaşlar yanılmışım, yolculuğumuz tam olarak on iki dakika sürdü. O zaman şimdi Tivat yolculuğumuz başlasın.
Savannah, I'm
Otogar şehir merkezine biraz uzak. O yüzden merkeze gitmek için biraz ana yoldan yürüyorsunuz.
Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a whirl. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be
Me too.
Çok güzel.
<laughs> Thank you. Arkadaşlar bu arada aslında her ne kadar yalnız geziyor olsam da burada bir sürü insanla tanıştım ve tanışmaya da devam ediyorum. Burası çok güzel.
Budeš u povratku ti je kantica plava još jedna tamo, Mica je bila uzela.
I'm coming
Arkadaşlar şu an bulunduğum yer Porto Montenegro. Eğer Tivat'a gelirseniz yolunuz buraya mutlaka düşecektir. Burası hem bu doğal palmiye ağaçları ve masmavi deniziyle çok güzel, hem de hem Karadağ'ın hem de Tivat'ın en lüks noktalarından biri. Karadağ lüks ile Kanadalıların yaptırdığı bu Porto Montenegro ile tanışmış. İçerisinde beş yüzden fazla yat bulunduruyor ve bu port aynı zamanda tüm yatların bakımını da üstleniyormuş. Portun etrafında da dünyaca ünlü markaların butikleri var. Bu arada buraya Covid zamanı dışında geleceklere de ufak bir bilgi. Duyduğuma göre burası geceleri daha hareketli ve daha güzel oluyormuş. Sadece tekrar söylüyorum, Covid zamanı gelmemeye dikkat ederseniz. Burası benim Karadağ'da gördüğüm diğer şehirlere göre birazcık daha lüks geldi. Tivat, Karadağ'ın güneybatısında yer alıyor ve diğer şehirlere göre biraz daha sıcak. Yaz aylarında burada çok güzel tatil yapabilirsiniz. Fiyat olarak Tivat diğer şehirlerden birazcık daha pahalı. Dolayısıyla size de tavsiyem şudur ki eğer buraya tatil için gelmek isterseniz Kotor'da veya Budva'da kalıp günübirlik olarak Tivat'a geçebilirsiniz. Ben bugün buraya Kotor'dan geldim ve şunu söylemeliyim. Kotor'la Tivat arası otobüsle tam olarak on iki dakika sürdü. Ve Tivat'tan güzel bir ada olan Çiçekler Adası'na da geçiş yapılabiliyormuş. Bu da tekneyle sağlanıyormuş. Ama şu anda zaten hem sezon uygun olmadığı için hem de Covid olduğu için ben adaya geçmiyorum. Zaten belki de geçemiyorumdur. Eğer siz yaz tatilinde gelirseniz buraya kesinlikle oraya gitmenizi tavsiye ederim. Eğer giderseniz yorumlara da bana nasıl bir yer olduğunu ve tavsiye edip etmeyeceğinizi yazın lütfen.
Two hours later.
Arkadaşlar şimdi T K V bir şekilde yemeğimi aldım. Sahil kenarında yiyeceğim. Covid zaman turistik gezi ancak bu kadar oluyor işte. Ben şimdi deniz kenarındayım. Yiyeceğimi de aldım. Şimdi burada yiyeceğim. Aslında donuyorum şu an, çaktırmıyorum. Ama yine de ortam çok güzel. O yüzden bana afiyet olsun ve görüşürüz. Hiç şikayet etmek yok. Yemeğimi yiyip manzara izleyeceğim.
Ve sonra devam.
Later that same evening.
Ve arkadaşlar yine sorunsuzca döndüm. Kotor'dayım. Şimdi son bir kez dışarı çıkmak istedim. Çünkü burada dokuzda karantina var. Zaten şimdiden sokaklar bomboş. Yani şu anda bile karantinaya girmiş sayılır. O zaman ben de hazır dışarı çıkmışken size burada veda etmek istedim. Arkadaşlar eğer videolarımı beğeniyorsanız ve devamını da bekliyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Yorumlarınızı, düşüncelerinizi, fikirlerinizi, aklınıza gelen her şeyi de yorumlara yazabilirsiniz. Ayrıca e, aşağıda bir çan işareti varmış. Ben bunu yeni... Yeni yeni, e, ben bunu biraz yeni öğreniyorum. Ona tıklayarak da yeni bir video yüklediğimde size bildirim gelmesini sağlayabilirsiniz. O zaman ben bu videoyu burada kapatıyorum. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere. Arkadaşlar sahilden biraz uzaklaştığınızda şehrin kısmına daha yakında Sveti Mihailova Kilisesi var. Ve sanırım şu an ben daha giremeden az önce kilitlendi. Arkadaşlar sebebini anlamadığım bir şekilde kadın içeride dua ediyordu. Etti etti sonra kapıyı kilitledi gitti. Bana da selam verdi hatta ama hiçbir şey anlamadım. Neyse size dıştan göstereyim o zaman. Sahile yakın şöyle küçük şirin bir kilise var burada.
Put je kašica plava još jedna tamo, misija bila uzela. Bijeli djako.